Sen hayatıma girdiğin günden beri şiirle başlıyorum güne. Şiir okuyorum sabahları, dinliyorum, hatta yazıyorum. Şiir gibi yaşıyorum hayatı. Her nefes sana dair bir mısra. Sana hitaben yazılmış bir dörtlüktür mesela kalbimin dört nala aşka koşuşu. Bahçesinde Ebruli Hanımeli açan ev bana mezar bile olamayacakken tıpkı Nazım gibi yine de dev gibi sevebiliyorum seni. Fazla şiir almaktan melankolik bir hale bürünüyorum bazen. Rakı içmesem de balık olasım geliyor Orhan'ın rakı şişesinde. Ağır ağır çıkıyorum karşıma çıkan her merdiveni. Aklımda sen varsın çünkü. Eteklerimde güneş rengi haşim yaprakları. Sesin lisanı hafidir ruhuma dolmakta. Bu gizli dili ancak sevenler anlamakta. Necip'in sokaklarına çıkasım geliyor bazen de. Kimsesiz sokak ortasında ardıma bakmadan yürümek. Yolumun karanlığa saplanan noktasında belki senin hayalini görmek. Şiirle başlıyorum güne seni tanıdığımdan beri. Sensizliğin hüznü çökse de her saniyeye en mutsuz şiir bile güzel baktırır. Yılmaz'ın bile hiçbir zaman yazamayacağı, sana dair umutlarımı anlatan şiirin kavuşmayı beklediği o boş bir beyaz kağıda.